İstanbul Sultanbeyli'de Millet Bahçesi'nin ilk fidanı Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum ve Sultanbeyli Belediye Başkanı Hüseyin Keskin'in katılımlarıyla dikildi. Yaklaşık yetmiş bin metrekare proje alanına sahip olan Millet Bahçesi bölgenin çehresini değiştirecek.
Yeşil bir dünya için kollar sıvandı. İlk fidanlar dikildi. İstanbul Sultanbeyli'ye yapılacak Millet Bahçesi için ilk fidanlar Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum ve Sultanbeyli Belediye Başkanı Hüseyin Keskin'in katılımlarıyla dikildi.
Sultanbeyli'mize inşallah yakışır. Millet Bahçemizi önümüzdeki yıl bitmeden zannedersem Eylül-Ekim ayı gibi en geç bitirip sizlerin hizmetine sunmuş olacağız.
Buranın ilk fidanlarını da dikmiş olacağız. Sultanbeyli'mize, İstanbul'umuza hayırlı olsun.
Yaklaşık yetmiş bin metrekare proje alanına sahip olan Millet Bahçesi, Sultanbeyli'nin ve bölgenin çehresini değiştirecek. Tema bahçeleriyle toplam iki bin beş yüz doksan bir ağaç bulunacak.